Yayınıma hoş geldiniz. Bu görüntüler yeni görüntüler, son görüntüler. A B D bildiğini okumaya devam ediyor. Son dönemde Türkiye ve A B D arasında iletişim kanallarının açılması, F on altı Viper uçaklarının vereceğini söylemesi ve İsveç'in onayıyla başlayan diyalog sürecinin sonrasında Yunanistan'a inen Abrams tankları, hayrola A B D? Seçimler, Ukrayna, dünya karışıkken ne işi var Dedeağaç'ta dedirttiriyor insana. Bu yeni görüntüler, bu görüntülerde Dedeağaç Limanı'na geliyorlar ve şu bir gerçek ki Dedeağaç Limanı'na gelen bu silahlar, bu tanklar neyin göstergesi? Artık NATO benim sınırım, doğu sınırım Yunanistan mı diyor. Artık NATO elim kanda olsa bile, elim evet elim taşların altında olsa bile ben Yunanistan'a silah yığmaya devam edeceğim diyor. Hemen kırk kilometre uzağımıza, bu kadar yakınımıza gelip de bu silahları indirmek de nedir? Resmen düşmanlıktır. Bunları süs diye indirmiyor, resmi geçit için indirmiyor. Türkiye olası bir zaafa, olası bir kaosa düşerse, olası bir şeyde hemen harekete geçmek için tanklarıyla burada duruyorlar. Orta Doğu'da yaşananlar da bizi tabii ki ne yapıyor? Bizi akıllandırıyor. UMTAS füzelerimiz, Javelin'in Karaok füzesi muadiliyle ürettiğimiz bu kadar güçlü, etkili sistemler bizi gerçekten mutlu ediyor. Bradley'ler ve Abrams tanklarıyla resmen Rusya'ya yaptığını bir benzerini bize yapma niyetindeler. Yani kafalarında işgal var, kafalarında katliam var. Bunu engellemek ve buna karşı hazırlıklı olmak gerçekten gerekli. Şimdi bu konuyla ilgili benzer bir cümle kuran ve A B D'nin işgal deneyimini yaşayan Ukrayna'daki A B D tankları ve bunun yanında, evet bunun yanında A B D Bradley'leri gören ve bunları yok ettiğini söyleyen Peskov, sıra A B D uçaklarında diyor. Bu tarihi konuşma.
Не будем больше терпеть критику нашей демократии и утверждение о том, что она не такая, как она должна быть. Наша демократия самая лучшая. И мы будем строить ее дальше.
Diyor ki bu topraklar sizin silahlarınıza mezar olacak. Biz de diyoruz ki Türkiye topraklarına göz dikenler, Türkiye'nin alanlarında iş çevirmeye çalışanlara hiç rahat vermeyeceğiz. Şimdi bazıları Rusya için indi sanarsa iyice güldürme krizine gidirecek bizi. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bunlar bizim için geldi. Ve birkaç gün önce bir yasa geçti Yunanistan'da veya yasa tasarısı sunuldu. Yunan askeri A B D ordusunda görev alabilecek. Gördünüz mü? Bakın, Yunan askeri A B D ordusunda görev alabilecek. Yani bize karşı çatışmada Yunan askeri A B D bayraklarıyla bize karşı geldiğinde Amerika olarak gelmiş olacak.
Bu tasarının ne kadar tehlikeli olduğunu medya değindi mi? Hayır, değinmezler. Bir iki şeye değinirler, bu önemli ayrıntılara girmezler. Ama Serbest Kürsü ikiyi izleyenler tüm bu ayrıntılardan haberi olacak. A B D yapımı bu Abrams tanklarının bir bir yok olduğunu söyleyelim. Ukrayna'da sayılı kaldı. Geçen hafta dört beş tane Abrams tankının yok oluş görüntülerini görmüştük ve bunlar da tabii ki Ukrayna ordusunun elindekilerdi. Evet, şu anda Türkiye'ye Dede Ağaç'tan girmeye çalışanlar, Trakya'dan girmeyi provasını yapanlar bizim neler ürettiğimizin farkındalar mı? Biz gece gündüz hava savunma sistemi, gece gündüz füze sistemi, gece gündüz anti-tank füze sistemi, gece gündüz SİHA, gece gündüz TİHA, gece gündüz insansız jet, gece gündüz her şeyi üretiyoruz. Yani artık Türkiye'nin nükleer kapısını da aralaması veya tedarik etmesinin vakti de geldi diyebiliriz. Ukrayna'nın bu kadar ihtiyacı varken, evet Ukrayna'nın bu kadar ihtiyacı varken bu tankların çoğunu hala Yunanistan'a sevk ediyorsa yakın dönemde bir planları var demektir. Bakın uzak dönemde bile demiyorum, çok yakın dönemde bir planları ve bir oluşumları var demektir. Ama Türkiye'nin teyakkuzda olması, Türkiye'nin çok dikkatli olması ve geliştirdiği silahların tabii ki kendisine yönelen silahları etkisiz kılacak bir konsepte gitmesi çok önemli aslında. A B D'nin dostumuz olmadığı, A B D'nin bu politikasından vazgeçmediği, her ne kadar İsveç'i onaylasak da, her ne kadar bize ihtiyaç duyuyor dense de Türkiye topraklarında gözü olduğu açık. Türkiye'yi güçsüz düşürmek, Türkiye'yi zayıflatmak ve bölgede yeni bir Emireli yapmak istiyor. Bunu başaramayacaklar. Beyaz Saray'daki yönetimler sadece bir emanet. Milli politikaları Pentagon'dan neokoncuların yönettiği bir sistemle devam etmekte. Gerçekten bu durum böyle gidiyor. Ama bir şey var ki artık bu gidişe dur diyeceğiz. Şimdi Karaok füzemiz var ve Karaok özellikle Javelin'in muadili olan bu füze tabii ki çok etkili ve havadan bir tankı yok ediyor. Bir taraftan UMTAS'ın hazırladığı çok sayıda füze muadili mevcut. Şimdi tabii ki Dede Ağaç'a bu tankları ve Bradley'leri dizenlere bir görüntü izletelim isterseniz. Bu görüntülerde şimdi A B D tanklarını bekleyen ve Bradley'lerini bekleyen sürprizlerle karşılaşacaksınız. Evet, şu anda görüyorsunuz. Atışa bakın, hedefin olduğu yere bakın. Evet, beş yüz metre hedef var, bir kilometre hedef var ve Karaok ateşleniyor.
Javelin nasılsa daha iyisi Karaok. Javelin nasılsa gördünüz değil mi? Gördünüz. Aynı şekilde. Aynı anda tüm hedefler ama tüm hedefler etkisiz hale getirilebiliyor. Yani havadan geliyor, bakın havadan, havadan, havadan. Böyle bir sistemimiz var. Karadan monteli sistemlerle, omuzdan atılarak, daha değişik platformlarda bunlar atılabilecek. Hava araçlarından bile atılabilecek. Yani geldiğimiz seviye bu. Yani bize karşı bilenenler, bize karşı şu anda bilenmeye çalışanlar bu görüntülere bakarak kendilerine gelsinler. Biz hazırlıklarımızı yapacağız. Sınırlara gerçekten tüneller ve bunun yanında çok geniş siperler ve böylelikle A B D askerlerinin geçemeyeceği şekilde mayınlar ve B elli ikiler ve F otuz beşler, F yirmi iki ve F on beşleri kapsayacak şekilde siper hava savunma sistemleri ve bunların konakladığı, konuşlandığı Yunanistan'daki tüm üsler, Türkiye'nin tabii ki menzil arasına giren her yerdeki ateş destek vasıtalarımızın hedefi olacak. Olası bir saldırı anında tüm hava unsurlarımızın, tüm SİHA'larımızın perderpey konaklı bölgelerden kalkarak iki yüzerşer tane, iki yüz ellişer tane bölgede hava unsurlarıyla, hazır mühimmatlarıyla düşmanın belirlenen tüm hedefleri ve sonradan etki edilip tespit edilen tüm hedefleri etkisiz hale getirilecek. Yani sınırımıza gelip de öyle tabii ki dersini almadan gitmek yok. Yani nasıl bir deli saçmalığıdır? Evet, nasıl bir deli saçmalığıdır? Nasıl bir kafadır böyle? Nasıl bir kafadır böyle? Evet, artık bizim de sabrımız var ve bu sabır inanılmaz derecede önemli ve kuvvetli. Artık Türk'ün Karaok'u, Türk'ün en gelişmiş tank savarları, Karaoklar hazır ve bunlar tabii ki SİHA'lar ve daha Hürjetler. Bakın Hürjet deyip geçmeyin. Bir taarruz uçağıdır. Yani bir nevi e, Hürjetler e, yerdeki kara unsurlara karşı olağanüstü tehlikeli olacaktır. İnsansız jetlerimiz hakeza, TİHA'larımız hakeza. TÜRKİYE neden hazırlanıyor diyenler bu yayını izlerse biraz soruya cevap bulacaktır. Yaşasın Büyük TÜRKİYE, yaşasın Büyük AZERBAYCAN, yaşasın Büyük Turan Devletleri. Görüşmek üzere.